Yahudiler ve Hristiyanlar biz Allah'ın oğulları ve sevgilileriyiz derken ayet-i kerime onları yalanlıyor, reddediyor. Eğer Allah'ın sevgilileri olduğunuzu iddia ediyorsanız, Allah'ın sevdiği kullar olduğunuzu iddia ediyorsanız o peygambere gönüllü bağlanın ki Allah da sizi sevsin. Yoksa sizin bu iddianız kuru bir iddiadır, altı boştur. Burada enteresan bir durum daha var. Bu ayet-i kerime nazil olduğunda Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Münafıklar dediler ki bakın bakın Muhammed insanları aleyhissalatü vesselam Allah'a itaat etmeleri gibi tıpkı kendisine itaat etmeye çağırıyor. Acaba ileride yeni bir tanrılık davası mı güdecek? Allah'a itaati kendisine itaate eşliyor bakın. Ve Yahudi Hristiyanlardan da bunu istiyor. Zaten onlar böyle diyerek saptılar. Biz İsa'ya itaat ediyoruz, onu seviyoruz, onun ardından gidiyoruz diyerek saptılar. Onlar İsa'yı nasıl seviyorlarsa bizim de kendisini öyle sevmemizi istiyor bu anlaşılan gibi şeylerde bulundular. Tarizlerde bulundular. O zaman Ali İmran suresinin otuz ikinci ayeti kerimesi indi. Mealen de ki Allah'a ve peygambere itaat edin. Eğer dönerlerse muhakkak Allah kafirleri sevmez. Şimdi bugün adı Müslüman olan pek çok kimse bu meseleye aynı mantıkla bakıyor. Ve etiullaha ve etiur Resul muhtevalı ayetlerden diyorlar bunlardan kasıt Allah'a itaattir. Peygambere itaat Allah'a itaat gibi olmaz. Burada peygambere itaatin zikredilmesi mecazdır, vurgudur. Asıl maksat Allah'a itaattir. Allah'a itaati vurgulamaktır. Bu Cenab-ı Hakk'ın muradını tam tersine çeviriyor. Allah Teala Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e itaat ile kendisine itaatin farklı şeyler olduğunu anlatmak babında Etiullâhe ve etiur Rasule ve ulul emri minkum buyurmuş. Bu ayeti kerime üzerinde dururken müfessirler enteresan bir noktaya dikkatimizi çekiyor. Diyorlar ki bakın bu ayeti kerimede eti'u emri iki kere geldi. Eti'ullah, Allah'a itaat edin ve eti'ur Resul, Resul'e de itaat edin ve ulul emri minkum. Ve sizden olan emir sahiplerine de. Orada itaat emri yenilenmedi. Allah'a itaatte itaat emri geldi. Resul'e itaatte itaat emri geldi. Sarahaten. Ama ulul emre itaatte ayrıca ve etu'u ulul emr diye gelmedi. Ve ulul emri minkum diye geldi. Dolayısıyla Allah'a itaat başka bir şeydir. Resul'e itaat başka bir şeydir mahiyet olarak. Adres aynıdır, maksat aynıdır, hedef aynıdır ama mahiyet olarak farklıdır. Allah Teala'ya nasıl itaat edersiniz? Allah Teala'nın Kur'an-ı Azimüşşan'da indirdiği ayetlere itaat ederek, oradaki emirleri ve nehileri tutup yerine getirerek itaat edersiniz. Peki Resul'e nasıl itaat edersiniz? Ona bakarsınız, o sizin önünüzde üsve-i hasenedir, canlı bir örnektir. Kur'an dışında da size söylediği şeylerde ona itaat edin. Esas Resul'e itaatin esprisi burada ortaya çıkıyor.
Yani yaşamla ilgili olan bölümüne
Evet, yani Kur'an ayetleriyle sınırlı bir itaat olsa ayrıca Resul'e itaat emri gelmez. Resul'e itaat emrinde başka bir şey var ki, başka bir şey olmalı ki ayrıca orada eti'u emri yeniden sarahaten geldi. İşte o Kur'an dışı söylediği, yaptığı işlerde ona itaat edin demektir. Çünkü Kur'an'a itaat zaten Allah Teala'ya itaat anlamında birinci emirde mevcut. İkinci emirde Kur'an dışı beyanları, yaptıkları, ettikleri, emirleri, yasakları konusunda Resul'e Aleyhisselatü Vesselam'a itaattir. Ulul emre itaat ise ayetin üçüncü fıkrası Kur'an ve sünnet çerçevesinde onlara uygun yaptığı şeylerde itaat. Onunla sınırlıdır yani. Dikkat ederseniz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e itaatte herhangi bir sınır yok. Emir mutlak. Ama burada ulul emr, buna itaat nedir? İşte ulemadır, umeradır vesairedir. Bunlara itaat Kur'an ve sünnete uydukları ölçü şeylerle sınırlıdır.
uydukları ölçüde.
Onun dışında mahluka itaat yoktur. Suresinin elli dokuzuncu ayeti fe in tenaza'tum fi şey'in ferudduhu ilallahi ve rasuli in kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir. Eğer herhangi bir konuda anlaşmazlığa düşerseniz onu Allah'a ve Resul'e havale edin. Eğer Allah'a ve ahiret gününe gerçekten iman ettiyseniz Allah'a ve Resul'e havale edin. Burada gene bir e, Arap dilinin yapısından kaynaklanan bir incelik var. Bu gibi ayeti kerimelerde etiullah ve etiur Resul gibi Allah ve Resul kelimelerinin ard arda zikredildiği, arada bir vav bağlacı olan bir şekilde zikredildiği zaman derler ki bizim Allame-i Cihan müfessirin izamımız Efendim burada maksat Allah'a havale etmektir. Allah'a itaat etmektir. Dolayısıyla Resul'e itaat burada Allah'a itaat maksadıyla zikredilmiş. Allah'a itaat ederseniz otomatik olarak Resul'e de itaat etmiş olursunuz zaten. Oysa burada ciddi bir saptırma var. Arap dili kaideleri gereği bu aradaki vav harfi atıftır. Kendisinden sonra gelen kelimeyi kendisinden önce gelen kelimeye bağlar, atfeder. Atıf da teknik tabiriyle mugayereti gerektirir. Yani atfedilen kelimeyle üzerine atıf yapılan kelime birbirinden farklı anlamda, delalette, kapsamda birbirinden farklı olmalıdır ki aralarında bir atıf olsun. Burada da Allah'a itaat başka bir şey olmalıdır, Resul'e itaat başka bir şey olmalıdır ki aralarında böyle bir atıf yapılmış olsun, atıf anlamlı olsun. Dolayısıyla biz onu Allah'a ve Resul'e çevireceğiz, havale edeceğiz aramızda bir anlaşmazlık çıktığı zaman.
Dolayısıyla bu Kur'an kolaylaştırılmış, anlaşılması mümkün, çok kolay bir kitap. Peygamberin ne dediği bizi çok ilgilendirmiyor. Biz bu kitaba bakar, oradan anladığımızla yaşarız. İslam budur diyebilir miyiz? Sorulardan birincisi bu. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i görmezden gelebilir miyiz?
Evet.
Bir tercih olarak, bir serbestiyet olarak böyle bir şansımız var mı? İkincisi, Kur'an-ı Kerim'i Peygamber Efendimizin beyanları, açıklamaları, tefsirleri olmadan anlayıp yaşayabilir miyiz? Bu iki noktada Kur'an-ı Kerim'e başvurduğumuz zaman gördüğümüz şudur. Cenab-ı Hak bizi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a itaat etmekle yükümlü kılmış bir, ittiba etmekle yükümlü kılmış iki, ona muhalefet etmemekle yükümlü kılmış üç, onun verdiği emirleri, onun verdiği hükümleri içimizde hiçbir burukluk duymadan tam bir teslimiyetle karşılamamızı emretmiş. Bu da dört. Şimdi bakın, bizim Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e karşı sorumluluğumuz dört noktada Kur'an'ın ayrı ayrı vurgularıyla beyan edilmiş. Nedir bunlar? Bir kere Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de mutlak surette kendisine itaatle birlikte Efendimiz'e itaati de vurgulamış. Eti'ullah ve eti'ur Resul şeklinde pek çok Kur'an ayeti var.
Evet.
Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin. Şimdi eğer Allah'a itaatten Kur'an-ı Kerim'e itaati anlıyorsak, Kur'an-ı Kerim'in emirlerini, yasaklarını tutmayı anlıyorsak, Resul'e itaatten ne anlayacağız? Eğer Kur'an-ı Kerim'in emir yasaklarını yerine getirmek kastediliyor olsaydı bu ayetlerde, ayrıca eti'ur Resul denmezdi. Resul'e itaat edin denmezdi. Allah'a itaat demek ki ayrı bir fasıl, Peygambere itaat aleyhissalatü vesselam ayrı bir fasıl.
Evet.
Kur'an-ı Kerim Efendimiz'e itaati vurgulamış, ayrıca ikinci olarak Efendimiz'e ittibayı vurgulamış. Bakın bu ikisi birbirinden çok ayrı şeyler. Biz genellikle bunları birbirinin yerine kullanırız ama bunlar çok ayrı şeylerdir. İttiba bir yoldan sizden önce geçmiş birisinin izini takip ederek onun ardınca gitmek. İtaatte bir emir komuta vardır ama hani ya ben anlamadım bu işi ama vardır bir hikmeti, ben bunu yapıvereyim. Bu emreden herhalde bir şey düşünmüştür falan gibi düşünebilirsiniz. Ama ittibada böyle düşünemezsiniz. Çünkü ittibada gönüllü bir izleyiş vardır. Gönüllü bir takip vardır. Dolayısıyla Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ittiba söz konusu olduğunda ittebi'u emrini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bağlamında önümüze getiriyor. Kur'an-ı Kerim'de hiçbir ayet yoktur ki Allah'a ittiba edin desin. Böyle bir ayet yoktur. Peygambere ittiba edin, Resul'e ittiba edin. Dolayısıyla bu farklı bir durum, itaatten farklı bir durum. Allah Teala'nın ardınca gidemezsiniz ontolojik olarak. O haşa beşere mahsus özelliklerden münezzeh olduğu için o bir yolu gidecek, siz de ardından böyle bir şey olmaz.
Evet.
Dolayısıyla Resul'e mahsus bir şey bu. Resul bir biçimde bir yola gidecek aleyhissalatü vesselam. Biz de onun izini takip ederek ardınca ona ittiba edeceğiz. Yani tabi olacağız.
Evet.
Bakın itaat başka, ittiba başka. Başka ne var? Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e muhalefet etmemek var. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Bismillah. Ve men yuşâkikir rasûle min ba'di mâ tebeyyene lehul hudâ ve yettebi' gayre sebîlil mu'minîn nuvellihi mâ tevellâ ve nuslihi cehennem ve sâet masîrâ. Kim kendisine dosdoğru yol, hidayet apaçık belli olduktan sonra, yani Kur'an geldi, hidayet belli, doğru yolun nerede olduğu belli. Bundan sonra ve men yuşâkikir rasûle, peygambere muhalefet ederse, bakın bu ümmeti Muhammed'e dönük bir emirdir. Ve men yuşâkikir rasûle min ba'di mâ tebeyyene lehul hudâ. Kendisi için hidayet yolu apaçık ortaya çıktıktan sonra bir kimse peygambere muhalefet ederse ve yettebi gayre sebilil mu'minin ve müminlerin tuttuğu yoldan ayrılıp başka bir yol tutarsa, bakın burada iki noktayı Cenab-ı Hak vurguluyor.
Evet.
Apaçık hidayet yolu belli oldu, Kur'an geldi, hak batıl ortaya çıktı. Bu aşamadan sonra kim peygambere muhalefet ederse ve müminlerin yolundan ayrılıp başka bir yola giderse, nüvellihi ma tevella, onu ayrıldığı o yolda bırakırız. Ve nuslihi cehennem, Ahirette de cehenneme atarız. Ve saet masira, orası ne kötü varış yeri. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e muhalefetin ne kadar ciddi neticeleri var. Cenab-ı Hak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e muhalefet edeni tuttuğu o yolda bırakıyor. Bu çok enteresandır bakın. Peygambere her kim muhalefet etmişse Aleyhisselatü Vesselam o o yolda bırakılıyor. Çok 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 böyle istisnai durumlar vardır. Ama ben altmış yaşındayım. Bu yaşıma kadar ehli bid'at olarak kimi gördüm, kimi tanıdıysam onlar o tuttukları yoldan o kadar memnun, o kadar razı ki o yoldan ayrılmak gibi bir niyetleri yok. Allah Teala onları o yolda bırakıyor. Dolayısıyla ayet-i kerime tahakkuk ediyor. Şu ehli bid'ata bir bakın. Mesela Şia'ya bir bakın. Modernistlere, tarihselcilere, bize Kur'an yeter diyenlere bir bakın. Onların arasından ya benim tuttuğum bu yol yanlışmış, ben buradan döneyim diyeni gördünüz mü hiç? Çok çok istisnadır yani.
Çünkü Allah bırak.
Çok çok istisnadır. Allah onları o yolda bırakıyor.
Evet.
Onların yaptığı iş nedir? Peygambere muhalefet aleyhissalatü vesselam ve müminlerin yolundan ayrılıp başka bir yola gitmek. Bakın, sadece peygambere muhalefet olsa burada bize diyebilirler ki biz peygambere muhalefet etmiyoruz. Peygamber bize Kur'an'ı getirdi. Buna ittiba edin dedi, tabi olun dedi. Biz de ona tabi oluyoruz. Dolayısıyla peygambere muhalefet etmiyoruz diyebilirler. Ama Cenab-ı Hak öyle bir kayıt koymuş ki oraya kaytarma şansları yok. Müminlerin yolundan ayrılıp başka bir yola gidecek bu insanlar. bin dört yüz otuz kırk seneden bu yana ümmeti Muhammed bir yol tutmuş geliyor. Bugün bu insanlar o yolu beğenmiyor, biz başka bir yol tutacağız diyor. İşte onları anlatıyor Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla buradan bir şey daha çıkarıyoruz. Bu ümmetin tarih boyunca üzerinde ittifak ettiği meseleler bütün insanlık için bağlayıcı bir hüccettir. Çünkü Cenab-ı Hak müminlerin yolundan ayrılmayı cehenneme gidiş sebebi kılmış.
Hmm.
Bakın çok tehlikeli, çok ciddi sonuçları olan bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla Kur'an'dan hareketle olsa bile bir kimsenin ümmetin üzerinde icma ettiği meselelere muhalefet etme şansı yoktur. Ederse cehennemdir sonu. Ayet-i kerime öyle diyor. Bu üçüncü fasıldı. Peygambere itaat, peygambere ittiba, peygambere muhalefet etmemek. Bir de son fasıl olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize bir şeyi emrettiğinde, şunu yapın bunu yapmayın dediğinde biz içimizde hiçbir burukluk duymayacağız. Amenna ve saddakna diyeceğiz. Allah ve Resulü en iyisini bilir diyeceğiz ve teslim olacağız. Tam bir teslimiyetle teslim olacağız.
Tabii.
Bakın ayet-i kerime ne diyor? Fela ve rabbike la yu'minun hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum.
Allah Teala yemin ederek bu ayeti kerimenin başında yemin edatı var. Hayır, yemin olsun, Rabbine yemin olsun ki. Üstelik Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de pek çok şeye yemin eder. Dehre yemin eder, Kabe'ye yemin eder.
Evet.
Burada kendi zat-ı uluhiyetine yemin ediyor. Bakın ne kadar önemli bir şey gelecek bunun ardından ki Cenab-ı Hak kendi zat-ı uluhiyetine yemin ediyor. Hayır, Rabbine andolsun ki la yu'minune, onlar iman etmiş olmazlar.
Evet.
Kimler? Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Aralarında anlaşmazlık çıkan iki mümin veya bir grup mümin aralarında bir meselede ihtilaf çıktı, anlaşamadılar. Bunlar ne yapacaklar? Hatta yuhakkimuke, seni hakem tayin edecekler. Cenab-ı Hak Efendimiz'e buyuruyor ki bir grup Müslümanın arasında bir ihtilaf çıktığında onlar eğer seni hakem tayin etmezse, birinci şart bu, Efendimiz'i hakem tayin edecek müminler.
Hmm.
İkinci şart, tümme lâ yecidû fî enfusihim haracen mimmâ kadayte. Sonra da bunlar sana gelecek, seni hakem tayin ettikten sonra senin verdiğin hükme teslim olma konusunda içlerinde hiçbir burukluk kalmayacak. Sen ne hüküm vermiş olursan ol, seni hakem tayin eden o müminler o verdiğin hükmü tam bir teslimiyetle kabul etmedikçe iman etmiş olmayacaklar. Cenab-ı Hak yemin ederek böyle söylüyor.
Evet.
Şimdi bakın, tam bir teslimiyetle teslim olmak, hiçbir burukluk, hiçbir iç daralması, göğüs sıkışması, ya bunu yapmasak olmaz mıydı falan şeklinde bir itiraz. Cenab-ı Hak bunların hiçbirisini kabul etmiyor. Tam bir teslimiyetle teslim olacaksınız ve de gönüllü olacaksınız. Allah ve Resulü alem diyeceksiniz. Gönüllü olacaksınız. Yoksa ne olur? Onlar iman etmiş sayılmaz. Şimdi bakın, bu dört mesele bizim Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e karşı sorumluluğumuzu ifadeye koyan bu dört ayrı madde bir Müslümanın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne demiş olursa olsun çok önemli değil. Elimde Kur'an var. Ben bu Kur'an'la amel ederim, bu beni hidayete götürür diyemez.